Selam arkadaşlar. Herkese merhaba. Ee, bugün sizlere Minecraft Legends adlı yeni bir oyunu tanıtacağım. Bu oyun Minecraft'ın resmi bir devamı değil ama onun ruhunu ve onun tarzını yakalayan bağımsız bir oyun. Minecraft Legends, Minecraft'ın bildiğiniz gibi klasik modundan çok fazlasını sunuyor. Oyunda yeni dünyalar, yeni yaratıklar, yeni eşyalar, yeni zanaatlar ve yeni maceralar var. Ya bu yönüyle Minecraft'tan e, yani Minecraft'tan daha güzel bir alternatif sunuyor. Yani Minecraft gibi ama daha güzel keyif alacağımız bir oyun sunuyor. Oyunun en ilginç yanı ise dünyanın kendine özgü bir efsanesinin olması. Bu efsaneler oyunların, oyuncuların dünyayı keşfetmesini ve gizemini, gizemini çözmesini sağlıyor. Oyunun grafikleri de Minecraft'a göre çok gelişmiş ve daha gerçekçi. Bu yönüyle de gayet güzel. Oyunu oynamak için Steam'den satın almanız gerekiyor veya Microsoft'un kendi sitesinden Minecraft yazarak Minecraft'tan satın almanız gerekiyor. Yani ee, bence değer, alabilirsiniz. Ben aldım. on sekiz Nisan'da zaten oyun çıkacak. Çıktığı zaman da birlikte oynarız. Başka notlarım var mıydı? Almış olduğum yok. Bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.